Şimdi ha bir de şu anda büyük bir ihtimal çoğu yerin ee, şeyleri çok görürüm. Yemek sepetinde Trendyol'un çantası mantası var adamda. Trendyol yapıyor. Trendyol'da değil de yemek sepetinde. Büyük bir ihtimal ee, aktif ama e, pasife düşen yemek sepetine geçir. Ya da bir hafta Trendyol, bir hafta yemek sepeti yapır. O da olabilir. Hop. Çukura vurduk yine ya. İşte o da olabilir ya da Trendyol'u bırakıp yemek sepetine geçen, Trendyol'un zammını beğenmeyip yemek sepetine geçenler olmuş. Olabilir. Ama işte bilmiyorum. Belki de oradan pasife alındı. Daha doğrusu çıkışları verildi. Buraya geçti. Olabilir, o da olabilir. Bakmak lazım ona. İşte düşünüyorum. Trendyol'u, yani Trendyol'u açmadılar bana. Trendyol'u açsaydılar ee, çalışırdım. Trendyol'un pasif de hala daha. Büyük bir ihtimal iptal ee, şey ettiler. Hesabımı tamamen kapattılar. O da olabilir. Hal kavşağı buradan mı düz mü devam ettirir? He. Düz devam ettirir. Tamam.
Hele bak ya. Ne yapıyorsun ki? Beni öldürmeye çalışıyorsun kral.
Şunu görmüyor musun?
Tamam. Arandaki mesafeye göre gidiyorum ben.
Tamam hadi yürü ilerle.
Gel gel gel, sen de gel. Sen de gel. Vallahi ya. Bu ne ya? Öldürmeye çalışacak hayvan herifler ya. Bunun plakasını okumam lazım. Bunun onun plakası belli ama bununki belli değil. Bu da aynı. Allah'ım ya Rabbim ya. Direkt şikayetçi olacağım. Direkt. Direkt emniyete yollayacağım bunların ikisini de. Bir önüme geçsen var ya, o zaman plakanı alacağım senin. Tam arkamda. Geç plakanı alayım. Neyle buradan okuyabileceğim mi? Gözlüklerim de yoktur da. Göremiyorum. Bir görsen var ya o plakanı, o zaman ben senin ne edeceğimi bilirim. Sana de edeceğim. Vallahi ya. Öldürecekler ya. Böyle bir şey mi var ya? F H F dört yüz yetmiş beş. Fatsa Hatay Fatsa dört yüz yetmiş beş. Seni de yazdım. İtinayla emniyete yollayacağım. Bunu da paylaşacağım. Bu ne ya? <coughs> Vallahi ya, öldürmeye çalışırlar la. Öldürmeye çalışırlar. Yani böyle bir şey olmaz yani. dört yüz yetmiş beş.
Yani ayıp ya. Ayıp denilen bir şey var ya. Yani bizim canımızı bak bir de deyirler ki kurye yüz yirmi bin lira para kazanır. Bir de deyirler ki kurye yüz yirmi bin lira para kazanır. Kazanırız. Bir hastane masrafımız yüz bin lira tutur bizim. Allah göstermesin bir kolu kırdım mı? Platin takıldı mı o kadar para harcırız biz. Bağkur'da, Bağkur karşılamıyor çoğu şeyi. Bağkur karşılamadığı şeyi biz cebimizden karşılarız. Ee, bir kaza yaptın Allah hiç bana bir şey olmadı. Rabbim beni korudu. Bir motoru pert ettin. E bir daha para alıyorsun. Para harcıyorsun. Yeni motor almaya. Çalışamadığın gün sana yazıyor. Al. Lan yanlış girdik. Neyse oradan girek. <clears throat> Ya sabır ya Rabbi ya. Yani bu. Değiller yüz yirmi bin lira kazanmış. Benim sadece masrafım bir ay, şey yüz yirmi bin lira kazanırız. yirmi beş lira sadece onun vergisini ödürük biz. Oradan kalan doksan lira, doksan beş lira para kalır. E doksan beş, on liraya yakın şey ödürük. Bağkur ödüyoruz. E Bağkur'udur, benzinidir, yemesidir, içmesidir. Bizim cebimize kalan asgari ücret. otuz lira zor, otuz lira kalır neredeyse. otuz otuz beş lira kalır. Ha, bizim bir tek avantajımız ha gayret. Kafamızda hiç kimse yok. Başımızda kimse yok. Vallahi. Ee, ne olacak? Ne olacak? Ne olacak o? Heh. Trafik kurallarına uyduğumuz halde böyle olur. Ya um, uyduğumuz halde ölüme burun buruna geliriz.
beş yüz yirmi dört müydü? Ha, burası. Yani pandemide de kuryeydik. Doğal afetlerde de kuryeydik. Sosyal medyada kurye olduğumuz için ufak bir teşekkür he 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 pof pofladık. Ama sonuç, trafikte gördüğümüz her şey, hiçbir şey değişmedi. Trafikte gördüğümüz zorbalıklar hala daha aynı. Üstümüze mi süreni dersin? Hala daha aynı. İnsanlar değişmedi. Sosyal medyada ufak bir pop poflama ve bitti. İnsanlar yine aynı. Geldiğimi göre göre, bak geldiğimi göre göre çıkmaya çalışır. Niye? E, kurye motorlu. Bisikletmiş, bisiklet değil bu. Bisikletmiş gibi görüyorlar. Ben bunun ehliyetini aldım. Bende A bir, A iki de değil. Bende A sınıfı var. Ben A sınıfı ehliyet aldım. B sınıfı ehliyette araba ehliyetiyle motoru kullanmıyorum ben. Veya bir başkası.
İleride çeviriyor, haberin olsun.
Yani bir başkası yok. Yani sıkıntı. Yani adamlar hala da trafikte bile kim o olursa olsun saygı göstermiyorlar. Yine inatla bize her şeyi gösteriyorlar. Heh. Yani her zaman aynı aynı değeri gördük biz. Hiçbir şey fark etmedi. Pandemide de biz kuryeydik. O zaman pof pofladılar. Siz olmasaydınız biz nasıl edeceğiz? Gazı verdiler.
Depremlerde de Allah göstermesin. Bir de o günleri göstermesin. Ama o günleri Rabbim bir daha nasibimize yazmışsa, bir de kuryeler olmadan bir o hayatta o çabayı bir, o zorluğu bir kuryeler olmadan bir geçirsinler. Ki öyle bir şey nasip etsin Rabbim. O zor zamanları, o zor sıkıntılı zamanlarda kuryesiz bir kalmak neymiş? Kuryeye gösterilmeyen saygıyı. Ha ben pandemi zamanında Erzurum'daydım. Ben ben adam da dövdüm. Adam hasta ve nakit ödeme yapıyor. Adamı tekme tokat yapıştırdım, vurdum ya. Vurdum. Kapının önünde ayakkabı vardı, sıfatına fırlattım. Senin dedim paketi de kafasına fırlattım. Para verir, parayı da sıfatına fırlattım. Vurdum. Vurdum yani. Hak etti. Ya diyor ki diye dediler online ödeyin. Online ödeyin siparişlerinizi. Geçin kenarı. Ya senin sürdüğün arabanın tekirine Ya Rabbi. İnsanlarımız işte böyle bir şey. Ehliyeti alana kadar bütün kuralları bilirler. Ehliyeti aldıktan sonra milletin üstüne sürerler. Nerede şeysiz yer varsa ya birader yoğun bak dönerken sinyal verir. La sana ehliyeti kim verdi? Yok. Ah hele nasıl neydir? Yolun anasını ağlattı. Yok. Asıl şikayetçi olacağım. Cimer'den yazacağım. Cimer'e yazacağım. Videoyu da zaten YouTube'da paylaşacağım. Cimer'e yazacağım güzelce. Ki yazacağım da. Diyeceğim şu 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 saniyelerinde dakikalarındaki videoda e, plakaları ve yüzleri açık olarak paylaştığım kişilerden ben şikayetçiyim. Gerekli yerlere bildirilmesini sizden rica ediyorum. E, şikayetçiyim.
Gerekirse yani ha şikayetimden dolayı mahkemeye sevk edilirse de mahkemeye sevk edilsin. Arabulucuya da gittiği zaman zaten arabulucu beni arayacak. Bilgilerimi şey edecek. Ben herhangi bir şekilde bu kişilerle aynı ortama girmek istemiyorum. Siz gerekli şekilde gerekli şeyleri yapın. Ben herhangi bir şekilde bilgilerimi de paylaşmayın o kişilerle. Şikayetçiyim deyip geçeceğim. Eyvallah dayı oldu. Telefona bakmasan. Hop. Oo. Yani ele edeceğim. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. <coughs>